Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Lite oynuyoruz yanımda. Kimse yok. Bu. Evet arkadaşlar, videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videoya başlayalım. yedinci güne kadar gelmişim ben. Şansımız olursa bugün kral çıkan maçı çıkartacağım. İnşallah. Evet hadi. Ha, buradan karakter. Ben bunu çıkartmaya çalışacağım. üç iki bir başla. Çıkarma babana. Şunu tek altını çıkartamadım. Hadi ver ama artık bugün ya. Hadi. Attım aldım. Hadi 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 hadi. Hadi babuş hadi babuş hadi babuş. Bugün çıkmıyor. Bugün galiba hiçbir şey çıkmıyor. O zaman bir şey atalım. Hemen hadi başlasın hadi. Adama bak, elli yüz seviye lan. Onu kaç seviyorlar lan onu? Adam çok güçlü. Kaç kişiler? Ya şu şey kaç kişiler? Biz de, biz aynı kişiyiz. Tek de güzel oynuyorlar. S K S ile oynayacağım ben galiba. Her zaman M doksan'a giderim. Bu oyunu, bu oyunu oynayıp bitiriyoruz. Canı koyun başlamadı. Şarkısı bilenler yoruma yazsın. <laughs> Kankacığım ne yapıyorsun ya?
Team match, let's go.
Ben her zaman böyle oynuyorum. Evet hadi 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 hadi. Çok güzel oynamamız lazım. Ben atak yapıyorum vallahi bana.
First point for the red team.
Herkes ölüyor. Birileri bir öldü.
No mercy.
Bir. Bir kankalar. Ya.
Çok karma karıştırdı ve aynen. Hayır, hayır, öldük. Çok zor adamlar, çok zor. P doksan'a gidiyorum ya bir de. Kankalar geliyorum. Ananı. Adam neredeymiş lo? Ben adamı kafadan vururum. Kafa göster babuş. Babuş kafa göster. Göstermiyor. Biliyordum çünkü kafası var. Lan nasıl vurdu? Can doldurun ama. Aman ya. Ha, adam çok zıplıyor ya.
Cover me!
Öldürün artık hadi hadi hadi. Ay ya aman aman. Çok fazla kafadan vurdu, çok fazla vurdu, çok fazla vurdu. Hiçbir şey yok, tamam.
Enemy down!
Aldım o adamı. Acaba en fazla kaç kill alacağım arkadaşlar, hadi.
Target down!
Adam zaten ölmüştü, o yüzden bırak. Çok güzel oynuyoruz, hadi hadi. Video çok dakikalı olmalı. Hemen şuradan bir. Aga ben onu seviyorum. Aman aman. Of. Reklamda gelmesi olur değil mi? Ölüyorum ölüyorum duruyorum ya. üç, üç kilom var. Sen manyak mısınız? Tamam sen, sen oradan beni öldürürsün kankalar.
No mercy!
Kanka görüşürüz. Kanka oradan bir tane armut geliyordu.
Reloading!
Killing spree for the red team!
Geliyordu. Arkadan yapıştır, arkadan yapıştır, helal kral.
The red team's streak has just been terminated.
Ananı, bir adam iki tane vurdu, ben öldüm.
The red team is in the lead.
İnşallah, inşallah maçı yenilmeyiz de. O zaman şöyle bir şey. Hayırdır oğlum sana, hayırdır, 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 hayırdır.
Target down!
Manyaklar, beş leşim oldu.
Hadi be orada bir. Karla mı alacağım? Ya of ne uğraşıyorsunuz kankalar ya of. Tanıdık mı lan hepsi acaba? Hepsi beni tanıyorlar mı? Tanıdıksa öldürürüm. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Adam kafasına vurdu. Çok sert vuruyorlar ha. Helal olsun aslan parçaları. Lan. Kral sağ ol kanka ya. Ananı ya senin ne sülalen öldü ya. Sülalenin taşlarım ben senin sülalenin saçlarım. Kış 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 kış. Şimdi. Ananı. Ya of. Karla çok iyi vuruyor demek ki bu adam. Ben de onu karla yapıştıracağım şimdi, gel lan.
Half of the match is over.
Ya oraya atlayamadı.
The red team is in the lead.
Nerede o adam? O adam taşlayacağım taşlayacağım. Nerede, ben buraya çıktım Allah kankalar. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm kanka, görmedin mi? Görmedin mi sanıyorsun? Gel vur hadi vur. Hadi vur. Oğlum ben ona vuruyorum, oradaki bana vuruyor. Arkadaşlar hile lan bu. Lan gel biz de bomba kullanalım.
Killing spree for the blue team!
Ben buraya bomba atmaya açıyorum. Selamun aleyküm kankalar. Hayırdır oğlum lan, hayırdır. Hayırdır lan siz. Çene, çeneyle geliyorlar. Sağ atıyorlar. Hayırdır oğlum siz.
The blue team's streak has just been put to an end.
Bak sanki ben buraya çıkamayacağım değil mi? on birinci kilo aldım, kaçıyorum. Kaç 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 kaç. Aa, Hayırdır lan size? Ateş olsun cümleniz kadar. Önü, önüme bakarak ilerlemem lazım. Oradan bir kriz kafa gönder gösteriyor. Bir daha gösterir misin onu? Bir daha gösterir misin kanka onu? Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Ben bir daha helal olsun aslan parçası sana. Helal olsun, kendini gösterdi bakayım bana. Evet şimdi bak onu avlamaz vakti. Gel kanka sana. Sana bir tane buradan uzaklaştırma yapıştıralım. Herkes gelsin kanka buraya. Kankalar buraya gelin herkes. Ananı. Adamda A V M vardı. Şimdi A V M oldu. O A V M'yi aldı mı? Sana A V M vermem, hiç uğraşma. Sana artık ben A V M'yi alınca size hiçbir şey vermem. Lan adam nereden sıktı? Ananı ya, arkadaşı var. Arkadaşı var, arkadaşı var, arkadaşı var. Helal olsun, arkamda da bir tane var. Avşak var.
Reloading.
Adamlar beni öldürecekti. Video on dakika oldu. Ben ben ölemedim. Oğlum daha doğrusu maç bitmedi lan. Maç bitmiyor. Hayırdır lan size? Hayırdır? Siz benden habersiz şey mi yapıyorsunuz kanka? Disko mu yapıyorsunuz? Birisi bana sıktı orada. Ben görmedim sanki. Ya buradan başka ya da başka bir yer. Hadi lan hadi lan. Hadi kanka tamam kanka siz beni bırakın.
The red team doesn't have a lot of
Önemli olan sizsiniz. A V M ile kafamdan vuracak şimdi. Her şeyim çok zor.
Nice shot.
Hadi lan devam et.
killing spree for the blue team.
on yedi leş. Dünya rekoru mu geliyor? Dünya rekoru mu geliyor? on sekiz. Dünya rekoru. Bir tane yaklaştık ya kanka, yaklaştık dünya rekoruna.
Reloading.
Aa, oradaki bir tane adam vardı. Ana.
The blue team's streak has just been put to an end.
Oğlum alacağım. A V M'mi aldı. A V M'mi aldı. Kanka karımı alırım. Kar doksan sekizimi alırım. Görünüm alma. Kanka onu alma. Kanka onu alma. Onu alma. Onu alma kanka.
Blue team victory.
on sekiz beş. on dokuz beş kanka vur kanka vur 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 vur. Dünya rekorunu kırıyoruz. on dokuz beş. Adama kaç bakalım. Allah'ım bana. Neyse arkadaşlar böyle.
Ali benim tamam beş tane.
Sen buraya istiyorsun gel.
Kapıyı çek. Biraz.
Beni görüşmek üzere hoşçakalın. Bir dahaki bölümde hoşçakalın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere hoşçakalın. Bay bay.